Komplo teorileri de böyle ortaya çıkıyor. Bir hastalık yayıldığında aha devlet yaptı, deprem oldu, aha Amerika'nın oyunu. Yani bir şeye en başından peşin hükümle her şeyi çözmüş gibi. Kaynak yok, rapor yok, bilgi yok, sadece zan var. Direkt atladığın zaman ve bu da insanlara tatlı geldiği zaman zaten alternatif tarihler, komplo teorileri ya da doğru bilinen yanlışlar ortaya çıkmaya başlıyor. Buradan da mesela sana şeyi sorayım. Hep bana sorarlar, abi komplo teorileri hakkında ne düşünüyorsun? İnandığın bir komplo teorisi var mı? Şahsen benim inandığım bir komplo teorisi yok. Ama tümden reddettiğim, hiç böyle ciddiye bile almadığım komplo teorileri olsa da kısmen haklılık payı verdiğim teoriler de var. Ya biz her şeyi bilemeyiz ve bize sırf ele ayağa düşürüldü diye, böyle laçkalaştı diye gözümüzü boyama amacıyla sunulmuş olan komplo teorileri de vardır. Bazı gerçeklerin üstünü örtmek için. Ben bir komplo teorisine olduğu gibi direkt inanmakla hiçbir komplo teorisini ciddiye almamanın aynı derecede acemilik olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne kadar okursan oku bize sunulandan daha fazlasını eğer çok ciddi bağlantıların ve zekan yoksa çözme şansın yok. Fakat bu demek değildir ki biz tamamen kandırılıyoruz, bizden her şey saklanıyor, dünyayı Illuminati yönetiyor komple veya uzaylı varlıklar istedikleri zaman şekil değiştirip Biden gibi, Trump gibi başa geçiyorlar falan. Bunları geçelim. Bunlar çok boş iddialar ama senin haklılık payı verdiğin veya kısmen doğru kabul ettiğin, ciddiye aldığın komplo teorileri var mı? Veya bu konular hakkındaki fikrin ne daha doğrusu?
Bir düşündüm sen anlatırken de şey yaptığım var mı? O kadar çok şey aslında komplo teorisine düşüyor ki şeyi tanımlamak gerekiyor. Bizim komplo teorisi algımız ne? Bir de teori algısı ne? Mesela şöyle şey olabilir. Birçok teoriler sonradan biliyorsun şey kabul edildi. Evet, gerçek kabul edildi.
50 sene sonra aa öyleymiş diyorlar, evet.
Bu örnek verelim. Çok net örnekleri var. Operasyon Ajax. İran'daki CIA'nın yapmış olduğu darbe 56'da mı olması gerekiyor Musaddık'a karşı. Adam biliyorsun petrol rafinerinin petrol yataklarını millileştiriyor. Amerikalılarla Britanyalılar, İngilizler adama karşı şah yanlısı bir darbe yapıp adamı kaldırıyor ortadan. Şah da tekrardan Amerikan çıkarlarını koruyor İran'da. Şimdi bu üzerinden kaç sene geçtikten 2013'te resmi evrakları açıklandı ve Obama döneminde kabul edildi. O zamana kadar mesela bir komplo teorisiydi. 50-60 yıl. 60 yıl neredeyse, düşünebiliyor musun? 60 yıl. O dönem bir komplo teorisiydi. Tanımlamak lazım yani. Bir bu var. Böyle şeyler var. Bir de şey var. Uzaylılar geldi. Roswell'e düştü. Orada şey yapıldı işte. Area 51'a götürüldü ve üzerine deneyler yapıldı falan. Devlet bunu saklıyor bilmem ne. Men in Black'ler var işte. <laughs> Şeyini siliyor. Senin hafızanı siliyor falan. Uzaylıları koruyor. Bir de bu kısmı var. Neyi tanımladığımız önemli. Eğer bu kısma gidiyorsa evet inandığım veya işte daha çok inanmaktan ziyade sorguladığım şey vardır. Hani bu acaba böyle mi? Hani asıl komplo teorisinin asıl şey çıkış noktası budur ya. Bu acaba böyle mi? Ondan sonra bakarsın bunun bir şeyi var mı? Antisi var mı? Bir antitezin şeyi var mı oluşturabileceğin? Yanlışlanabilir mi? Öyle gidersin. Teori kısmına bakarsan vardır mutlaka. Komplo teorisi şeyin akıllıca düşünmenin bir kısmı. Çünkü şeydir günün sonunda acaba mı sorusu ya. Hepimizin kafasında vardır. Bir şey yaşandığı zaman sen sormuyor musun acaba mı?
Tabii canım. İşte akıllıca düşünmekle kendini akıllı hissetmek için her şeyin altında bir piçlik aramak arasında fark var tabii. Konuya hakimsindir. Birçok konuda araştırmalarını yapmışsındır. Zaten bir bilgi birikimin vardır. Ve önüne bir haber düştüğünde, bir paylaşım yapıldığında ya bu böyle midir acaba ama şimdi hemen de yemeli miyiz diye bir sorgulama yaparsın. Kuşkuculuk zaten çok önemli böyle şeylerde. Bir de her önüne sunulanı en başında konuştuğumuz gibi ha ben bir tane kitap okudum, bir tane gazete gördüm, tamam doğrusu bu diyerek kendini bütün insanlar kandırılıyor, bir tek ben doğruyu biliyorum diyerek yüceltmeye çalışırsın. Bu da zaten profesyonellikle amatörlük arasındaki farkı ortaya koyar. Aynı düşünüyormuşuz, bu hoşuma gitti. Ya benim de elbette altında gerçekler aradığım komplo teorileri var. Fakat dediğin gibi vay efendim reptilianlar varmış da bizi yönetiyorlarmış gibi şeyleri de artık bir yerde gülüp geçmek lazım. Ha 1000 sene sonra bakarız o da gerçek çıkar da şu an elimizde öyle bir belge yok, veri yok. Bunu savunacak bir mantığımız da yok. Çocuk oyuncağına döner yani. Bir de mantıken bir şeyi gizlemek istiyorsan insanın gözüne sokman lazım, eli ayağa düşürmen lazım.
Bir
Ben bir şeyi gizlemek istiyorum diyelim. Ben özel bir kuruluşum veya bir planlar yaptım. İnsanların da bunu öyle veya böyle fark etme şansı var diyelim. Birileri kazıyor altını. O kadar çok saçma sapan balon haber yayarım ki etrafa. Bir süre sonra yalancı çoban muhabbetine döner. Kimse ciddiye almaz. İfşa olacaksan bile olmam yani. Kendini korumanın da bir yöntemi bu. Bu yüzden de 100 tane komplo teorisi varsa bunların en azından bir 5-10 tanesine pay vermek zaten aklın bir gereği bence. Ama tabii hiçbir komplo teorisini de sunulduğu gibi, olduğu gibi doğru kabul etmek çok da doğru olmaz.
bilinçli dezenformasyon kampanyası şey için mesela Area 51 için büyük ihtimalle dediğin gibiydi. Biliyorsun o dönemlerde Soğuk Savaş'ta işte özellikle 50'lerden başlayarak bütün özel uçaklar şeyde test ediliyor. Area 51'da Amerika'nın bütün özel uçakları orada test ediliyor ve Blackbird'ler falan <laughs> orada test edildiğinde çevre halkı için ben şey olacağını düşünüyorum. Ulan bu uzaylı olması gerekir herhalde, bunun başka bir açıklaması yok diye düşünmüş olabileceğini yani garip gelmez bana. Ve ardından da işte yok Roswell yok uzaylıydı şu bu derken o işin üstünün kapatıldığı, işte arkasının sorgulanmadığı bir noktaya çevrilmesi büyük bir ihtimalle belki de ABD'nin bilinçli bir şekilde geliştirdiği bir strateji olabilir. Dediğin gibi şey de önemli, Cui Bono da önemli mesela. Cui Bono da çok büyük bir hataya düşürebilir seni. Yani bir olay yaşanıyor. Bizde çok şey yaygındır ya bu. Bu kimin işine yarıyor acaba? O kafayla ilerliyor ve Cui Bono üzerinden bir komplo teorisi kasıyor ama bu ciddi bir yanılgıya sebep olabilir. Seni yanlışa düşürebilir. Ben birçok kişinin buna düştüğünü düşünüyorum ben.
Peki Illuminati var mı Erlik? Artık Illuminati'yi nasıl tanımlıyorsak.
Bak elitler konusuna, bu Epstein konusunda çok konuşuldu ya bu şeyler. Mesela ben
Ben de ona mesela değindim. Illuminati neyse artık insanlar ondan ne anlıyorsa.
çok İşte beklenti de bunu tanımlamak lazım. Şöyle beklenti, Illuminati dedi işte ben çok severim bu arada okuma etme bunları ama işte Dan Brown kısmında kaldığı süre dünyayı yöneten ve binlerce yıldır işte kan bağlarıyla, hanedanlıklarla dünyayı yöneten, şeytana tapan ve bir eliter küresel bir yapılanma var. İşte bunlar garip garip ayinler yapıyor. İşte dünyayı yönetiyor. 100 yıl önceden planlıyor. İşte karıştırıyorlar işte şeyleri birbirine. Tapınakçısını, masonunu, şusunu, busunu. Yani çok garip bir lore var orada.
En sonunda Ahmet Kaya ölmedi saklanıyor muhabbetine kadar geliyor ya.
Saklan şey gözü hareket etti falan. Eskiden o şey vardı. O öldüğü dönemlerde. Yani böyle bir kafa var. Ben şunu tamamlayalım o zaman. Ülkedeki, pardon, dünyadaki elitlerin çok garip noktalara evrildiği bence bir gerçek. Yani Epstein olayında gördük de bence farklı şeylerden. Ben mesela şey inanıyorum. Hani parayla insanları tutup garip işkenceler, cinayetler işleyen çok zengin insanların olduğuna ben eminim. %99 yani. Elimde veri falan yok ama ben diyorsun ki biz şimdi güçlü olsak seninle ne yaparız? Yani çok daha fazla paramız olsa ne yaparız? Ev alırız değil mi? Bir arsa alırız. Daha da büyütürüz mesela, ne bileyim. Michael Jackson gibi çok büyük olsak <laughs> belki de kendi parkımızı yaparız falan böyle. Hani güç arttıkça senin tatmin şeyin de azalıyor ya. Artık başka kimsenin yapamadığı şeyler yapmak istiyorsun. Normalde yapmaman gereken, yani sınırları aşmak istiyorsun. Seni tatmin etmiyor bazı şeyler. Bazı elitlerin, çok aşırı güçlü elitlerin artık o noktaya evrildiğini ben evet düşünüyorum. Hani bununla bir şey görmüyorum.
Squid Game muhabbetine dönüyor yani olay.
Bir
Yapacak bir şey kalmadı.
yani
Bu dünyada cenneti yaşadık. Ne yapalım? Zayıflarla uğraşalım. Ya sen bir bilgisayar oyunu oynarken mesela son level'a geldin. Her şeyin artı 10. Artık yükselecek hiçbir şey yok. Slot dönmenin bir anlamı yok. Eşya basmanın bir anlamı yok. Oynamanın bir anlamı yok. Ve bu oyun hayatsa eğer öleceksin mi ne yapacaksın? En sonunda adam kesmeye başlıyorsun işte. Benden daha zayıflarla uğraşayım ki ne kadar kuvvetli olduğumu göreyim. Yani deneyemediğim ne var?
mesela en büyük bütün kültürlerde, bütün dinlerde, bütün dünyada cinayet biliyorsun bir şeydir. Ortak bir suçtur. Hani en büyük suçlardan biridir insanlık olarak bak. Başka bir insanın canını almak. Mesela bu konuda ben şey olduğuna inanıyorum. Hani böyle eliter şeylerin hakikaten çok vahşi bir şekilde insan katlettiğini falan ben evet yani açık söyleyeyim, buna inandığım bir komplo teorisi varsa bu onlardan biridir. Cinsel olarak mesela artık çok sapkın başka bir noktaya evrildiğini, belki de insandan çok hayvana falan kadar gittiğini ben düşünüyorum. Ben bunda bir şey, bir komplo kısmı bana göre çok şeye yakın, gerçeğe yakın. Şundan dolayı çok zengin bir çevrede bir dostumdan, bir arkadaşımdan birebir bildiğim mesela bir hikaye var. Tabii bu bahsettiğimiz Epstein gibi bir şeyler değil. Ama sapkınlık konusunda hiç beklemeyeceğin çok aşırı zengin isimlerin yapmış oldukları bazı şeyler var. Ve bunu da işte şeyden öğreniyorsun.
O yerlerde bulunmuş, düşmüş artık nasıl tanımlarsan insanlardan bazı şeyler duyuyorsun ve diyorsun ki bunlar sapık yani bunlar hakikaten hasta. Üst düzey bürokrat, iş adamı falan böyle işlerin içerisine bulaşmış insanlar var. Şimdi bunun global üst seviyesine bak, hani bizdekiler tamam hadi neyse böyle sapkınca şeyler yapıyorlar. Bunun bir global üst seviyesine bakarsan çok daha bizim aklımızın almayacağı derecede zengin, çok daha bizim aklımızın ülkelerden güçlü insanlardan bahsediyoruz. Yani ülkeden güçlü, bizim ülkemizden güçlü iş adamı var Amerika'da, anladın mı? Yani bu insanlar artık bizim yaşadığımız hayatların tatmin etmeyeceği bir gerçek. Ve daha farklı bir noktaya gidecektir. Bu nokta ne olabilir? O kısmı komplo teorisi. Yani nereye gider o ayrı bir mevzu. Ama işte planlı bir şekilde işte dünyayı şuraya gönderelim, işte nüfusunu azaltalım falan, hani o taraflara gidildiği zaman komplo şeyi artıyor. Komplo oranı artıyor bana sorarsan.
Çünkü bilgi yok, kurgu çok. Ne olabilir, ne yapabilirler, şunu da yaparlar mı, bunu da yaparlar mı, peki 100 yıllık plan yapmışlar mıdır falan. O artık bokunu çıkarmaya doğru gidiyor. Bir ihtimal belki ama savunacak bir tarafı yok artık onun o saatten sonra. Makul olma seviyen azalıyor çünkü. Ama dediğin gibi yani eğer çok kuvvetliyse bir adam, aşırı zenginse, artık dünyayı gezmiştir, her türlü zevke varmıştır. Kuralları aşmak isteyecek bir yerden sonra ne yapacak ki? Ha, yapmaya da bilir ama yapma ihtimali var mıdır? Vardır ve yapabilme kuvveti var mıdır? Vardır. Millet zamanında arenalarda birbirini katlediyordu.
Hı, kesinlikle o.
İnsanlar da zevkten izliyorlardı yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hani kesinlikle şu şey mevzusu. Hani ben mesela bir cinayet işleyeceğim ve bana hiçbir şey olmayacak. Anlatabiliyor muyum? Yani ben o kadar üstün bir şey yapacağım ki insan olarak, birey olarak o kadar güçlüyüm ki toplumun yani olmaz dediği, inanılmaz günah dediği şeyleri bile sapkınlık derecesinde yapacağım. Belki bu şey oradan geliyordur işte şeytana tapma, miti komplo teorisi falan var ya. Hani belki oradan geliyordur.
Aslında kendine tapmaya dönüyor işte o. God komplekse varıyor yani.
Adam o kadar ileri gidiyor ki bir noktadan sonra artık yok abi ben Tanrı'ya da meydan bu kafa o sapkınlık oradan olabilir. Yani o mantığı böyle şey yapabilirim, evet oturtabilirim adam artık ama bu her şey için geçerli. Yani adam yapısı olarak hani öyle bir seviyeye ulaşmış ki artık dünya üzerinde güç, para şey konusunda hiçbir şey tatmin etmiyor onu. Başka bir noktaya ulaşıyor.
Ya adamın
Ama şey kısmı da ilginç. Dünya yöneten gruplar. Mesela dünya yöneten grup, mesela Bilderberg dediğimiz olay var. Hani buradaki çok güçlü organizasyonların, derneklerin, iş adamlarının, yapıların, hanedan diyebileceğimiz ailelerin oturup da diğer büyük güçlerle bir araya gelip ya arkadaşım yani bir ajanda belirlemekte fayda var. Şunları da konuşsak mı? Mesela şurada ajanda setting yapsak. Biliyorsun politika öyle şey yapılır. Bir şey belirlersin, bir yol belirlersin. Sonra medyayla, şey gücüyle, tam böyle Lippmann kafasında. Topluma bunu aşılarsın. Bu iyi bir şey olduğunu düşündüğün bir şeyi topluma aşılarsın. Toplumun rızası sağlanır, imali sağlanır. Chomsky'nin dediği gibi. Sonradan bu artık devlet politikası olur. Hani böyle bir şey var mıdır? Yani evet ama bizim komplo teorisi kadar var mıdır? Onu sanmıyorum.